Ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Joachim Löw ile görüşmelerde gelinen son noktayı anlattı. İsmail Kartal'ın da bulunduğu yeni sezon projesinde ikili neler konuştu? İşte taraftarı ve tüm camiayı heyecanlandıracak açıklamalar, Löw ile ilgili gelecek planlamasını netleştirecek tüm detaylar. Şampiyonluk yarışında Trabzonspor'un 20 puan gerisinde bulunan Fenerbahçe'de yeni sezon planlaması sürüyor. Sarı lacivertlerin gündeminde teknik direktör adayı olarak listenin başında Almanya milli takımından ayrıldıktan sonra dinlenen Joachim Löw bulunuyor. Başkan Ali Koç ilk kez Alman teknik direktörle görüşmelerde gelinen aşamayı ve gelecek sezonun planını anlattı. Fenerbahçe'nin eski yöneticisi Murat Aşık YouTube kanalında Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile yaptığı görüşmeyi anlattı. Aşık'ın verdiği bilgiye göre Ali Koç görüşmede Joachim Löw ve Jorge Jesus isimlerini doğruladı. Murat Aşık, Ali Koç'un camianın acil başarı isteği yüzünden Alman teknik direktörün uzun vadeli planının düşündüğünü söyledi. Murat Aşık, Başkan Koç bu 3,5 senede bir şampiyonluk alsak kesinlikle Löw derdim diyor. Benim gördüğüm Löw ile anlaşılmış ifadesini kullandı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un açıklamaları şöyle. Belki 10-12 hocayla görüştük. Bizim oynatacağımız oyun bu hocalarla olmaz diyerek bunların çoğu elendi. Jorge Jesus'un durumu belirsiz. Takım çalıştırıp çalıştırmayacağı konusunda kararsız. Daha onunla para konuşulmadı. Joachim Löw projesiyle gelecek uzun vadeli hoca. Uzun zamandır kulüp takımı çalıştırmadı. Bu yüzden Löw şu anda ikisi aktif olarak çalışan 3 teknik direktörle gelmek istiyor. Ocak ayında gelmemesinin nedeni de bu. İsmail Kartal da o projenin parçası. Löw 3 yardımcıyla Türkiye'yi bilen isim olarak İsmail Kartal'ı istiyor. Löw şunu dedi. Fenerbahçe'nin bir futbol kültürü oluşturması gerekiyor. İlk geldiğimde Fenerbahçe Avrupa'da daha çok biliniyordu. Ben eski güçlü Fenerbahçe'yi oluşturmak için bu projeyi hazırladım ve bu projem hazır. Joachim Löw bize elinde çok büyük bir gurbetçi profili olduğunu söyledi. Bu isimler normalde Almanya'dan ayrılmak istemiyor. Ancak Joachim Löw İstanbul'a gelirse onunla çalışacaklarını söylemişler. Umarız Ali Koç bir an önce bu teknik direktörü bitirir ve Fenerbahçe'ye bir kimlik, bir oyun, Avrupa'da güzel bir isim oluşturabilecek bir profili oluşturacak bu teknik direktörle son noktayı koyar.